Baroların protestosuna yanlarına kadar giderek destek veren Meral Akşener'in önceliğinde grup kürsüsünde de aynı başlık vardı. Üniversite sınavına girecek öğrencilere de çağrı yapan İYİ Parti lideri kürsüyü bu kez bir gence bıraktı.
Hukukun üstün, yargının bağımsız ve adaletin herkes için olduğu bir Türkiye'de elbette buluşacağız.
Baro başkanlarının yürüyüşüne desteğini böyle dile getirdi. YKS'nin iptali için yaptıkları başvuruyu hatırlatan Akşener öğrencilere seslendi.
Ne olur dikkatli olun, tedbiri elden bırakmayın. Ama sizi yok sayanları da unutmayın, not alın.
İYİ Parti lideri kürsüyü bu kez üniversite mezunu işsiz bir gence bıraktı.
Meral ablaya huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Bu kürsüden konuşan ülkemin geleceğidir.
Korona dolayısıyla iki merdiven aşağıya inmiyorum. Millet üstte, vekil aşağıda olduğu için iki merdiven aşağı iniyorum.
Eleştirilerini ekonomi ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi üzerinden sıraladı.
Hedefimiz iktidara kim gelirse gelsin doğru işleyecek bir sistem inşa etmek. Ve kimsenin şüphesi olmasın, başaracağız.